İçeriğimin hemen hemen oluşturdum. Bundan sonra tema değiştirebilirim aslında. Tam tema değiştirilecek zaman bakalım içeriğime hangi tema daha güzel olacak. Buradan herhangi bir tema seçebilirsiniz. Ben mesela şu temayı tercih ediyorum. Evet, seçtiğim tema açıldı şu anda. Fena da olmadı. Ben bunu kullanacağım mesela bunun için. Bu design kısmında bütün temaları görebileceğim şu alt kısım var. Buraya tıklayarak bütün temaları görebiliyorum. Temalar işte eğitim, düğün, kişisel gibi kategorilere ayrılarak şurada gördüğünüz gibi ayarlanmış. Böyle tıklayarak o kategoriye ait temaları görebiliyorsunuz. Biraz evet, üzerine geldiğiniz zaman şurada ön izleme butonu var. Preview yazıyor. Buna tıklayarak sitenizin bu temada nasıl göründüğünü görebilirsiniz. Ama şu anda uzun olacağı için bunu yapmıyoruz, bakmıyoruz. Diğer bir seçenek burada işimize yarayan tasarım seçenekleri. Burada site başlığınızı, site paragrafınızın falan font, işte color ve boyut ayarlarını yapabiliyorsunuz. Örneğin site başlığım için ben farklı bir font seçmek istiyorum. Ve boyutunu da artırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Yine site paragraf başlığı ya da paragraf tekstimizin de fontunu değiştiriyorum. Yine boyutunu değiştirmek istiyorum. Farklı renkler verebilirim. Link verdiğim sitenin. Bunları da ayarlayabiliyorum yine buradan. Bu işlemleri de yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şurada varsayılan bir banner'ımız var. Bunu da değiştirebiliyorum. Şurada Edit Image diyor. Fotoğrafı değiştir. Verebiliyorum buradan. Şurada çarpıya basarak böyle bir ekranı seçti. Siliyorum bunu ve kendim yüklemek istiyorum. Az önce yani fotoğraf yükleme ile aynı özellik. Az önce bilgisayarımdan yüklemiştim. Burada benim için açılan alandan yüklemek istiyorum mesela. Örneğin şu fotoğrafı almak istiyorum.
Fotoğraf bu alana biraz büyük geldi. Ben bunu şu kenarlarından düzeltebiliyorum ve şu şekilde küçültüyorum. Gördüğünüz gibi ve tamam diyorum. Alanı kesiyor. Bu şekilde banner'ımızı da ayarlamış olduk. Sonra yapabileceğimiz blog oluşturabiliriz demiştik. Yalnız şurada bu fotoğrafı kaydetme var. Save yazıyor. Şu yan tarafa tıklarsanız çeşitli seçenekler var. Sadece işte bu sayfada ya da sadece seçtiğim sayfalara kaydet gibi. Ben bütün sayfalara bunu kaydetmek istiyorum. Sitemize blog ekleyebileceğimizi söylemiştik. Yine bunu sayfalar kısmından blog ekle diyorum ve blog olarak başlığım kalsın. Kaydediyorum. Blog sayfama geldiğimde örnek bir gönderinin olduğunu görüyorum burada. Bunun üzerinde bir değiştirme yapabilirim istersem eğer. Yine şu başlığı da değiştiriyorum ve kaydediyorum. Bu şekilde yapabileceğim gibi yeni bir gönderi de ekleyebilirim bloguma. Gördüğünüz gibi önce blog başlığı yazıyorum. Mikrofon grubu olarak biz birinci haftadayız. Ve buraya içerik eklemek istiyorum. Yalnız kullandığım font hepsini karşılamıyor. Buna dikkat etmemişim az önce seçerken. Siz buna dikkat edersiniz. Can Mıhçı site tanıtımı diyorum. Ve buraya istediğim herhangi bir şeyi yukarıdaki elemanlardan yine sürükle bırak yöntemiyle ekleyebilirim. Örneğin YouTube'dan Can Mıhçı'nın site tanıtımı ile ilgili videosunu eklemek istiyorum. YouTube elemanını ekledikten sonra varsayılan herhangi bir video açıldı. Ben burada YouTube'da almak istediğim videonun URL'sini girerek buraya kaydedeceğim.
Yine burada da YouTube video ekleme elemanına ait bir araç çubuğu çıktı. Extra large istiyorum. İşte boyutunu falan buradan ayarlıyorsunuz. Yine burada gelişmiş ayarları falan var. Bunlar da bittikten sonra bu yeri kaydediyorum. Az önce yaptığımız şuydu. Onu göstermeni istiyorum. Birinci hafta çıkıyor. Ve bu birinci haftada Canbaşı'nın sitesini görebiliyorum. Yine tıklayıp izleyebilirim. Bunun dışında blogumda varsayılan olarak gelen kenar çubuğu ile başlıyor işte var. Kenar çubukları gördüğünüz gibi kategoriler falan. Bunları düzenleyebilirim. Hemen hemen siteyi bunu tekrar kaydediyoruz. Tamamladığımı düşünüyorum. Ben burada tasarım ile ilgili tabii ki çok daha fazla geliştirilebilir. Ben ufak tefek şeylerden bahsetmeye çalıştım. Temel şeylerden elimden geldiğince. Bunları artık düzenlemek, değiştirmek sizin elinizde. Bunun dışında siteyi hemen hemen bitirdikten sonra tasarımımızı şuradan Publish var. Publish'e basarak yayınlıyoruz. Eğer yayınlamak istiyorsanız biz az önce bunu seçmiştik. Ücretsiz olduğu için subdomain weebly.com'dan ya da çarpıya basarak taslak olarak kaydedebilirsiniz. Ben taslak olarak kaydetmeyi seçiyorum ve kapatıyorum. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Teşekkür ediyorum.